In my restless dreams, I see that town. Silent Hill.
Özellikle Resident Evil 2 Remake başarısının ardından birçok geliştirici klasik oyunlarına yeniden hayat vermek için harekete geçti. Bu konuda her ne kadar bazı başarısız denemeler olsa da bizi tatmin eden sonuçlarla da sık sık karşılaştık. İşte Silent Hill 2 Remake de bu projeler arasında yer alıyor. Oyun dünyasının belki de en ikonik yapımlarından biri Bloober Team tarafından yeniden ele alındı. Oyun şimdiye kadar gördüğümüz kadarıyla Resident Evil 2'nin zirvesine yaklaşamasa da Bloober Team hayatta kalma korku klasiğini mirasına uygun bir şekilde ele almış. IGN olarak Silent Hill 2'nin ilk 3 saatini oynama şansını yakaladık ve firmanın birçok doğru karar verdiği kesinlikle hissediliyor. Oyun ilk saatleri itibariyle beklenildiği gibi baskıcı bir tonun yanı sıra basit oyun mekaniklerine sahip. Silent Hill 2 Remake atmosfer olarak son derece başarılı, sizi anında ve sürekli olarak bir huzursuzluk ortamına sokmayı başarıyor. Kasabayı çevreleyen ve oyunun ana temasına uyan sis, günümüzün teknik gelişmeleri ve modern aydınlatma sayesinde çok daha ayrıntılı gözüküyor. Keşfedilebilir dükkanlar, garip sesler, haykırışlar ve inlemeler oyunun dinamiğine büyük bir katkı sağlamış. Atmosfer konusunda dediğim gibi kullanılan seslerin payı oldukça büyük. Oyunun diagnotik sesleri övgüyü fazlasıyla hak ediyor. Woodside apartmanlarındaki her oda kendini tedirgin edici gerilimini yansıtırken sizi darbelerden ve organik seslerden oluşan baskıcı, doğaüstü bir ortamıyla incelikle sarmayı başarıyor. James Silent Hill'e girdiği andan itibaren tüm bu baskıyı hissediyor ve bir saniye bile durmadığına tanık oluyorsunuz. Korku dediğimiz unsur aslında genellikle beklentiden kaynaklanır. Silent Hill 2'de Lying Figures ve arkadaşlarının seslerinin her zaman kulaklarınızın dibinde olması tamamen beklentiyle alakalı. Bu durum doğal olarak ruh halinizi fazlasıyla etkiliyor ve oyunda her zaman tetikte olmanızı sağlıyor. Silent Hill 2 Remake sadece görsel olarak değil, işitsel olarak da büyük bir değişim geçirmiş. Bu zaten beklenen bir şeydi. Daha büyük ve belki de daha etkili olan değişiklik ise şüphesiz kamera açısından kaynaklanıyor. Bir zamanlar seriye saygısızlık olarak görülebilecek bu durum artık oynanışa iyi hizmet ediyor ve doğaüstü karşılaşmaların şaşırtıcı derecede tanıdık gelmesine yardımcı oluyor. Orijinal oyunda olduğu gibi James'in cephanesi sınırlı. Oyunun ilk bölümlerinde sadece tek bir tabanca ve yakın dövüşte kullandığımız bir kalasa sahibiz. Çatışma kesinlikle basit ve ilkel hissettiriyor fakat Silent Hill 2 asla bununla ilgili değildi zaten. Bu nedenle bu ilkelliğin sizi çok rahatsız etmeyeceğini şimdiden söyleyebilirim. Tabii bu ilkellik James'in yeni hareketlere sahip olmadığı anlamına gelmesin. Silent Hill 2 düşman kusmundan veya piramit kafanın saldırılarından hızla kaçmanıza olanak tanıyan yeni bir sıyrılma mekaniğine sahip. Dark Souls benzeri bir ileri yuvarlanma değil, basit bir kaçınma. Yani artık Lying Figure tüm bağırsaklarını üzerinize kusmadan önce Hızlı bir şekilde sağa sola kaçabiliyorsunuz. Bu dinamik Silent Hill 2'de her zaman olması gerekiyormuş gibi hissettiriyor. Yeni bir dinamik olmasına karşın bir yapboz parçası gibi oyuna cuk diye oturmuş. Oynadığım ilk 3 saat itibariyle hikaye büyük ölçüde aslına sadık ilerliyor ve beklediğim tüm yerleri ziyaret etme şansı buldum. Silent Hill sokaklarındaki açılış gezintisi, Nellie's Bar'daki bir müzik kutusunu içeren bir bulmacayı çözmeniz ve sizi kasabanın çeşitli yerlerini ziyaret etmeye zorlamayla genişletilmiş. Yol boyunca daha fazla ziyaret edeceğiniz mekan ve şaşıracak çok fazla ayrıntı var. Belki sadelik yanlıları bu eklentileri sevmeyebilir ama keşfedilecek yeni mekanlar sisli sokaklarda biraz daha fazla zaman geçirmenize teşvik eden akıllıca bir hamle olmuş. Oyunun büyük bir bölümünü büyük ölçüde doğrusal bir yolda, karanlık koridorlarda geçirmektense zaman zaman farklı yollara sapmanın daha keyifli olduğunu düşünüyorum. Orijinal oyundaki bulmacalar yerini korumuş. Tıpkı onda olduğu gibi yenilenen versiyonda da zorluk seviyenize göre ipuçları ölçeklendirilmiş. Ana menüden hem savaşın hem de bulmacaların ne kadar zorlayıcı olduğunu ayrı ayrı seçebiliyorsunuz. Normal zorluk seviyesinde bile hareket eden her şeyi öldür mottosuyla yola çıktığım için çevremdekileri gerçekten özümsememi teşvik eden bazı bulmacaları birazcık kafa karıştırıcı buldum. 2001 klasiğinin ve Resident Evil serinin hayranları bulmacaları ve kombinasyonları çözmek için çevresel ipuçlarını kullanmayı tam olarak biliyorlar. Ancak oyunda benzerlerinden biraz az daha işaret varmış gibi hissettim. Bunu ölçmek şimdilik zor, yani oyunun tam sürümünü beklemek lazım ancak söyleyebileceğim tek şey bulmacaları kaba kuvvetle çözmeye yönelik dürtümün yerini onlara daha derinlemesine bakma isteği aldı. Umarım bu oyunun ortamının baskısından değil, bulmaca tasarımının daha da kompleksli olmasından kaynaklanıyordur. Bloober Team'in bu klasiği yeniden inşa ederken verdiği önemli kararları zekice buldum. Ancak mükemmel değiller. Diyaloglar ve performanslar hala benim zevkime göre birazcık aptalca hissettiriyor. Bu durum beni sık sık oyunun çok ciddi olması gereken tonundan uzaklaştırdı. Senaryonun tamamen elden geçirilmesinden bahsetmiyorum ama ben birazcık daha ince detaylara sahip, özellikle diyaloglarda ufak ufak yeniden yazılımlar bekliyordum. Orijinal repliklere sadık kalınması bir nevi güzel ama bu konuda iyi bir fırsat kaçmış gibi hissettiğim anlar fazlasıyla oldu. Oyundaki ufak ama bir diğer can sıkıcı unsur The Last of Us gibi modern oyunlara benzer şekilde tabanca cephanesi ve iyileştirici eşyalar toplamak için sayısız mutfak dolabı ve çekmecesi açmak. Aslında mantıklı ama birazcık sıkıcı bir aktiviteye dönüşüyor. Topladığınız eşyaları organik olarak gerçekçi yerlere yerleştirmek kağıt üzerinde mantıklı. Ancak bu sürecin beni atmosferden uzaklaştırdığını, her yeni odaya girdiğimde düşünce sürecimi korku unsurundan yağmaya doğru çevirdiğini hissetmeden edemedim. Yine de oyun belli noktalarda sizi tetikte tutacağını da hatırlatıyor. Tam düşmanlar yerine yağmacılığa önem verdiğiniz anlarda cansız mankenlerin saldırısına uğrayabiliyorsunuz. Silent Hill 2 Remake en iyi yeniden yapımların sahip olduğu önemli bir unsuru şu ana kadar kullanmamış gibi gözüküyor. Yani beklentilerinizi ölçmek ve onu alt üst etmek gibi bir derdi yok. 2002 yapımı Resident Evil Remake'i hatırlayın. Pencereden atlayan köpekler gibi unsurları ile bunun nasıl ustalıkla hazırlanabileceğinin mükemmel bir örneğiydi.
Bu yaklaşım hiç beklemediğiniz bir yerde yeni korkular yaratmak için yaratıcı bir alana izin veriyordu. Silent Hill 2 yeniden yapımında ise böyle gerçek anlar yok gibi gözüküyor. En azından ilk 3 saat için böyle olduğunu söyleyebilirim. Sonuç olarak bir yeniden yapım olarak Silent Hill 2, Capcom'un Resident Evil 2'sinden ziyade Bluepoint'in sadık Shadow of the Colossus ile aynı çizgide ilerliyor. Yer yer orijinaline kölece bir bağlılığın yerine cesur yeni atılımlar getiriyor ama bazı konularda beklenebilecek radikal adımlar atmaktan da geri duruyor. Silent Hill 2'nin kesinlikle yeni bir makyaja ve yeni bir grafik motoru güncellemesine ihtiyacı vardı. Kısacası Bloober Team bunu fazlasıyla sağlamış gibi gözüküyor. Diğer taraftan her şey bir klasiğin başarılı formülünü değiştirme dürtüsüne çoğunlukla direnen son derece sadık bir yeniden canlandırma olarak karşımıza çıkıyor diyebilirim. Şimdilik oyundan aktaracaklarımız bu kadar. Videoyu beğendiyseniz lütfen yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. 8 Ekim'de Silent Hill'in sisli sokaklarında görüşmek üzere. IGN'le kalın.